Ben ne zaman öleceğim?
Ver bakayım elini.
Gerçekten bilir misin abi?
Ama ölmezsem internette yalanlarım seni, haberin olsun.
Ama belki uzun yaşayacaksın.
Tamam.
Aç.
Şimdi yalanlayacağımı duydu ya, uzun yaşayacağım, emin olun.
Şimdi sen bak sen şimdi 20 küsür, 22-23 yaşında ya bir hastalık geçireceksin ya da bir ölüm tehlikesi. Evet. Onu geçersen eğer 60 yaşına kadar olan şeyin ne hiçbir şey olmayacak.
İyi yine kendini Garantiledi kendini adam kurnaz.
Ondan sonrası gözükmüyor. 3-4 sene var.
Selim abiye bakabilir mi Selim abi?
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Ver öbürünü ver.
Niye bu değil mi?
Ya o da göremiyorum. Ters geliyor bana ha.
Sen nasıl göremiyorsun?
1, 2, 3, 4 kere ölüm tehlikesi atlatmışsın.
Ben.
He, gençliğinde 30 yaşına kadar. Bir yerden mi düştün? Çatıdan mı düştün? Ne yaptın?
Yok.
İşte neyse atlatmışsın. Şimdi sen 72'ye kadar orada bir tehlike var. Onu atlatırsan
Selim abi kaç yaşındasın?
Ne? Ne?
72'de sen go.
72'de bir tehlike var.
72 yaşında gidiyorsun diyor.
Yok la.
O diyor, ben demiyorum.
Benim kaç tane böbrek var?
İki tane mi var?
Ya sen sana soruyorum.
Burada o böbrekler yazmıyor ki.
Ne?
O böbrekler elde yazmıyor. Elde senin bak akıl hastalığı geçirmişsin bir dönem.
Al.
Bunalım geçirmişsin.
Sen böbreke söyle böbrek.
Ne aldırdın mı böbreği sen? Ben ne bileyim iki tane böbrek oluyor insanda.
Selim abi diyor ki akıl hastası olmuşsun diyor bir dönem.
Kim?
Sen.
Akıl hastası.
Kafayı yiyeceksin diyor, delireceksin.
Delirmişsin diyor.
Ben deliyim.